Merhabalar efendim, saygılar, sevgiler. Muhabbetimiz, sohbetimiz devam ediyor sizlerle. İyi ki de devam ediyor. Siz olmasaydınız bu Ramazan nasıl geçecekti bilmiyorum. Sizlerin de bizim için bunu söylemenizi bekliyorum onun için. Ya şu program olmasaydı Ramazan nasıl geçerdi acaba deyin de ben de bir mutlu olayım, şöyle sevineyim. İnşallah Ramazan'ın sonunda bunu dedirtiriz size. Bütün gayemiz, çabamız bu yönde. Bugün de önemli bir konudan bahsedeceğim. Her gün önemli konudan bahsediyorum çünkü önemli konuların adamıyız diye bir e, Kurtlar Vadisi şeyine girmeden toparlayalım efendim. Bugünkü konumuz komşuluk. Komşuluk. Çok son zamanların en büyük şikayeti bu. Komşuluk bitti. Vallahi komşuluk kalmadı. Eskidenmiş o komşuluklar. Şimdi komşuluk mu kaldı? Ya aynı apartmanda oturuyoruz. Kimse kimseyi tanımıyor. Hanginiz duymadınız? Herkes duyuyor bunu. Komşuluk bitti. Komşuluk bitmedi aslında. İddia ediyorum bakın, komşuluk falan bitmedi. Biz komşuluğu uyumaya bırakmışız. Komşuluk yapmayı ihmal ediyoruz ya da erteliyoruz. Bütün sıkıntı buradan çıkıyor söyleyeyim. Eskiden mahallede kim kimdir, kim kimin neyidir herkes bilirdi. Sokakta bir çocuk gördüm, bu kimin oğlu bilinirdi. Çünkü eskiden çocukları mahalle yetiştirirdi. Terbiyeyi bir tek aileden almazdı. Bütün mahallenin katkısı olurdu onun büyümesinde, terbiyesinde, görgüsünde. Öyle yetişir. Çünkü herkes herkesi tanırdı. Ama şimdi diyeceksiniz ki şehirler büyüdü kardeşim. Artık herkesin herkesi tanımasına imkan yok. Doğru, haklısınız. Hepimiz birbirimizi tanımayız. Tanımayabiliriz. Fakat aynı apartmandayız. Aynı sitede oturuyoruz. Aynı kapıdan girip çıkıyoruz. En azından komşumuzu tanımak zorundayız. Evet, tanımalıyız. Aslında zorundayız. Çünkü komşunun komşuda hakkı var. Komşuluk hakkı diye bir şey var. Komşularımızı tanımamız lazım. Biz ertelediğimiz için komşuluk bitti zannediyoruz. Bitmedi halbuki. Bakın ben size söylüyorum, üst katta komşunuza bir akşam çıkın. Şöyle bir tepsi börek yapın efendim, şöyle bir tabak ona ayarlayın. Ona ayırın, şöyle güzel tabağa koyun. Üst kata çıkın, kapıyı çalın. Deyin ki ben alt kat komşunuzum. Alt katta oturuyorum, komşuyuz. Börek yaptım, size de getireyim dedim. Komşum bir şey lazım olursa aşağıdayız. He. Komşuyuz bak biz, birbirimizden haberimiz olsun. Bekleriz inşallah bizde de deyip bir ikramda bulunun, gidin bakalım ne olacak. Ben size ne olacağını söyleyeyim. O verdiğiniz tabak asla boş gelmeyecek. O da bir şey yapacak, sizin kapınızı çalacak. Sonra buyur bir kahve içelim, komşuluk başlayacak. Bakın komşuluk bitmemiş. Deneyin, inanın çok memnun olacaksınız. İyi ki yaptık diyeceksiniz.
Komşuluğun bittiği falan yok ya. O yüzden söylüyorum bunu, anlatıyorum bunları. Yani komşuluğun bittiği falan yok efendim. Biz komşuluğu erteliyoruz, ertelemeyelim. Komşu komşunun külüne muhtaçtır derler. Bu ne demek? Birbirimize ihtiyacımız var demek. Eskiden böyle değilmiş. Artık bunlar geride kaldı demeyelim. Biz başlatalım. Sıkıntı şurada. Herkes komşuluğu biri başlatsın biz dahil olalım diye bekliyor. Başlatan siz olun. Ben size söyleyeyim. Siz başlatmadan kimse başlamayacak. Öyle düşünün. Ve siz başlatın efendim. Komşuluk önemli bir şey. Birbirimize muhtacız. Mahallemizi tanıyalım. Sitemizde oturanları tanıyalım. Esnafı tanıyalım. Esnafla selamlaşalım. İsmen tanıyalım esnafımızı. Eskiden birisi bir yere taşındığı zaman önce gider caminin yerini öğrenirmiş. Sonra efendim okul, sonra muhtar ve sonra da esnafı öğrenirmiş. Gider tanışırmış. Ben mahallenize yeni taşındım. Tanışalım. Artık burada oturuyorum. Esnafla tanışırlarmış evvelden. Esnaf da bilirmiş. Zaten mahallenin çeteresini esnaf tutar. Kim nedir, nerededir, kim kimin neyidir? En iyi esnaflar bilir. Kısacası komşuluk yapmayı ertelemeyelim. Komşuluk bitmedi. Komşuluk erteleniyor. O yüzden biz başlatalım efendim. Biz onlara gidelim, onlar bize gelsin. Çocuklarını tanıyalım. Eskiden yaşlı amcaların cebinde şeker olurdu. Niye? Çok şeker yediklerinden değil. Yolda bir çocuk görünce böyle camiden çıktı. Aa, bir çocuk da var böyle can namaz kılmaya gelmiş. Ya da mahallenin bir çocuğu yolda rastlamış. Gel bakayım buraya. Adın ne senin? Ahmet. Hay isminle bin yaşa maşallah sana. Al bakalım. Cebinden çıkarıp bir şeker verilmiş çocuğa. Babana selam söyle deyip öyle gönderilmiş. Bu bir kültür. Bu bir hani çocuğa gösteren bu muhabbet çocuğa sirayet edecek çünkü. O çocuk o muhabbeti öğrenecek. İleride o da aynısını yapacak. Gelenekler, görenekler ve kültür böyle yaşıyor efendim. Bunları ihmal etmeyelim. Küçük falan bundan ne olacak ki demeyelim. Allah'ın rahmeti de felaketi de nereden gelir belli olmazmış. O yüzden küçük büyük demeyelim. Ufacık bir şeyden Allah'ın rızasını kazanabiliriz. Ufacık bir şeyden aman ha uzaklaşabiliriz. O yüzden küçümsemeyelim hiçbir şeyi. Ufacık bir şekerle gönül alırız. Belki de Allah'ın rızası oradadır. Belli mi olur bu işler? Komşularımızı, onların çocuklarını tanıyalım. Komşularımızın dertlerini bilelim. Sıkıntılarını bilelim. Şimdi çok acı şeyler yaşanıyor bazı apartmanlarda. Pano var apartmana, bir pano yapıyorlar. Oraya işte gelen faturaları falan koyuyor gelen postacı. Şimdi oraya listeye rastlıyorlar. Aidatını ödemeyenler listesi. Çok ayıp değil mi bu? Biz böyle bir millet miyiz? Biz sıkıntıda olanın yanında olmayacak mıyız? Aidatını ödeyemedi diye oraya yazacağımıza hiç şöyle bir şey oldu mu? Ya Ahmet Bey iki üç aydır aidat ödemiyormuş. Bir sıkıntısı mı var acaba ya? Bir gitsek mi? Belki bir derdi vardır. Belki bir derdine çare oluruz ya. Bir yardımımız olur diye düşünmeyi unuttuk mu biz?
Şöyle ilanlar çok görüyoruz. İhtiyaçtan satılık. Arkadaşı ya diyor ki ihtiyaçtan satılık. Hiçbir arkadaşımıza gidip dedik mi? Arkadaşım ihtiyacın ne ki? Niye malını mülkünü satıyorsun? İhtiyacını biz görelim ya. Bir ucundan tut bir şey yapalım. Bir sıkıntını ne bize bir anlat. Bunları söylemeyi unuttuk. Ama çabuk hatırlarız biz. Çünkü bizim maya sağlam. Hepsini çok çabuk hatırlayıp hepsini çok çabuk yeniden yaşatabiliriz. Komşularımıza sahip çıkalım. Biz onlara, onlar bize emanetler çünkü. Derdini sıkıntısını bilelim, gidelim, gelelim, dinleyelim, dertleşelim. Hiçbir şey yapamıyorsak bile derdini dinleriz, içine bir su serper geliriz. Bu da bir şeydir. Komşuluğu yaşatalım. Zaten yaşıyordur, ben size söyleyeyim. Kapı çalmayı unutmayalım efendim. Kapınız da hep çalınsın inşallah. Allah bu dünyada bizi iyilerle karşılaştırsın. Çok güzel bir dua var, ben hep ediyorum onu. Allah'ım hayırlar yaz başımıza, iyiler çıkar karşımıza. İnşallah karşımıza Allah iyileri çıkarsın. Burada da ahirette de iyi insanlara komşu etsin Allah bizi. Hadi bu da bugün duası olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.